Ankara-İstanbul D100 Karayolu'nun Bolu şehir merkezinden geçmesinden dolayı şehir içi trafiği ile D100 Karayolu'nun kesiştiği 14 kilometrelik hatta yer alan 12 kavşağın 8'i sinyalize kavşak şeklindedir. Bolu'nun kuzey ve güney arasında en yoğun geçişin sağlandığı sanayi kavşağı, Gölyüzü kavşağı, üniversite kavşağı ve organize sanayi kavşağı noktalarında yaşanan trafik kazaları can kayıplarına neden olmaktadır. Şehir içi trafik yoğunluğuna da sebep olması nedeniyle öncelikli olarak Gölyüzü ve sanayi kavşaklarına köprülü kavşak yapılması vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği açısından büyük önem arz etmektedir. Sayın Ulaştırma Bakanımız Bolu ziyaretinde yerinde incelediği Gölyüzü ve sanayi kavşaklarında acilen köprülü kavşak yapılması gerektiğini dile getirmiş ve gerekli çalışmaların yapılacağını da söylemişti. Köprülü kavşakların yapımı ile ilgili paydaş olan Ulaştırma Bakanlığı'nın ve Bolu Belediyesi'nin konu ile ilgili hassasiyet göstermelerini bekliyor. Tüm Bolu